Avrupa Konseyi'nin e, yapıları, Avrupa Konseyi'nin kendisi e, bir ülkeye hazır yasa paketi sunma yetkisine sahip değil. Avrupa Konseyi'nin hiçbir yapısı bir devletin egemenlik yetkisine bu kadar müdahale etmez. E, yasa yapım süreçleri devletlere aittir aslında, hükümet e, devletlere aittir. E, şimdi burada da e, Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer bir yasa değişikliği olacaksa biz bunu içeriden yapmak zorundayız. Yani bu Türkiye'deki iç mekanizmaları kullanarak yapmak zorundayız. Tabii ki bu mekanizmaları kullanırken e, çıkan yasa taslakları ya da yasalar, bunları her zaman e, uygulamalarını veya kendilerini Avrupa Konseyi mekanizmalarına taşıyabiliriz. Bu denetim yetkisi devam ediyor. Ancak Avrupa Konseyi doğrudan hiçbir devlete hazır yasa sunmaz. Ortaya e, prensipler koyar. Bu prensipler de zaten daha önce verilmiş A İ H M kararlarından, daha önce verilmiş tavsiye kararlardan, e, konseyin diğer yapısı, e, yap, e, konseyin içindeki diğer yapıların verdiği tavsiye kararlardan, e, Bakanlar Komitesi kararları, C P T kararları e, gibi birçok karardan bir takım prensipler ortada. Zaten Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ortada. Yani çatı, prensipler hepsi ortada. Ancak hazır yasa paketini yapacak olan devlet. Öncelikle burada bir yanlışlık yok aslında. Yani iç hukuka bırakılması noktasında bir yanlışlık yok. Orada sadece komisyon değil, aynı zamanda e, bir Türkiye Büyük Millet Meclisi vurgusu da vardı. Çünkü biz geçmiş e, sivil toplum örgütleri olarak geçmiş bildirimlerimizde özellikle DEM Parti, H D P'nin geçmişte verdiği yasa taslaklarının mecliste hükümsüz bırakıldığını ifade etmiştik. Bu Bakanlar Komitesi bundan haberdar. T B M M vurgusu da yaptılar. Yani mecliste daha önce sunulmuş yasa taslakları var. Onları da esas alarak madem mevcut olarak bu işi komisyon yürütüyor, o zaman komisyonun da bir yasa hazırlığı yapması ya da bu konuda adım atmasına atıfta bulundu. Bu olumsuz bir e, atıf değil e, bence. Yani komisyonun kendisine atfetmesi gerektiği e, anlamı konsey, e, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi atfetti. Ancak bugün görüyoruz ki komisyon herhangi bir konuda yasa hazırlığı yapma niyetinde değil. Herhangi bir konuda yasa hazırlığı yapmayacak, umut hakkı da dahil. Sonuçta komisyon ya da mecliste e, yasalaşma konusunda bu iş mecliste çözülecek. E, mecliste de bunu çözecek mekanizmalardan biri komisyon olabilirdi. E, komisyon, e, komitenin bütün atıflarına rağmen bu rolünü yerine getirmedi. E, şimdi o zaman meclisin diğer araçlarını zorlamak zorundayız. Bu şekilde yeni yasa taslakları e, meclise sunulabilir. Dış kamuoyuna yansıtılan e, görüntüde e, mecliste kurulan bu mevcut komisyonun e, özellikle Türkiye'deki e, antidemokratik, özellikle Kürt meselesi bağlamında antidemokratik uygulamalar ve yasalar konusunda adım atacağı, çalışmalar yapacağı, e, görüşmeler yaptığı gibi bir algı yaratıldı. Dolayısıyla komite bunu sadece Gurban grubu için değil, Demirtaş ve Kavala için de e, komisyona bir misyon yükledi. Biz bu konuda özellikle e, Avrupa Konseyi parlamenterleriyle e, ve Bakanlar Komitesi daimi temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirdik farklı zamanlarda. E, Almanya'nın hem Yeşiller hem de Die Linke e, Sol Parti e, üyesi ve Avrupa Konseyi parlamenteri olan parlamenterlerle görüşmeler gerçekleştirdik. E, yine e, Bakanlar Komitesi'nin daimi temsilcileriyle, e, farklı daimi temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirdik. Avrupa Konseyi'nde İnsan Hakları Direktörü e, ve diğer yapılarla görüşmeler gerçekleştirdik. Yani açıkçası burada şöyle bir e, rolünü hatırlatmaya çalışıyoruz Avrupa Konseyi'ne, pa- parlamenterlere, Bakanlar Komitesi'nin e, daimi temsilcilerine. Yani Türkiye bu kararlara uymuyor ve bu yeni bir pratik değil, yıllardır uymuyor. Ee, ve Türkiye'nin bu kararlara uymama, uymama noktasında da Avrupa Konseyi denetim gücünü etkili kullanmıyor. Ee, Avrupa Konseyi'nin e, Kavala için başlattığı, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin e, Kavala için başlattığı bir ihlal prosedürü var ki bu komitenin uygulayacağı en üst prosedürdü ve üzerinden e, uzun bir zaman geçmesine rağmen Türkiye Kavala dosyasına da bir adım atmadı. Yani Türkiye ahim kararlarına uyma konusunda e, e, uymama konusunda ısrarlı bir politikası var ve konsey de bu işlevini yerine getirmiyor. Dolayısıyla bu konuda hepsine hem Türkiye'deki mevcut süreci hem iktidarın bu tartışmaları nasıl yürüttüğünü, e, iktidarları iktidarın iç kamuoyunda bu tartışmayı nasıl farklı, Avrupa'da nasıl farklı e, aktardığını aslında izah etmeye çalışıyoruz ve kendilerine her seferinde kendi misyonlarını hatırlatıyoruz aslında. Nasıl ki e, ahim kararına uymayan bir e, Türk devleti pratiği varsa bu karara uymayan devleti denetleme konusunda eksik kalan bir Avrupa Konseyi pratiği var. E, şimdi kendileri de açıkçası Avrupa Konseyi parlamenterleri özellikle ısrarla şunu söylüyorlar. Türkiye hiçbir karara uymuyor. Yani biz Türkiye'yi e, karara uyması noktasında bir, bir e, çizgiye çekemedik gibi bir e, isyanları var. Ancak o zaman e, bu yapı niye var? Yani kendi işlerini yerine getirmeyen bu yapı niye var? O zaman bu yapıların krizi e, ortada. Ya bunu da kabul ediyoruz. Dünyada bir insan hakları krizi var. Avrupa'da da bir insan hakları krizi var. Bu sadece Türkiye bağlamında değil. Örneğin Azerbaycan hakkında ihlal prosedürü başlatıldığında Azerbaycan o politik mahpusu serbest bıraktı. E, Türkiye bunu hala yapmıyor. E, yani diğer devletlerin pratikleriyle Türk devletinin pratikleri arasında da fark var e, bu konuda. Bu şimdi bu bizim hukukçuların bunu teşhir etmek için de e, başka araçları oluyor siyasetçilerden farklı olarak.
Şimdi e, siya- e, siyasetçilerin e, kendilerini ne kadar objektif ifade de etseler her zaman bir taraf olarak görülme e, ve bir taraf olarak kabul edilme ihtimalleri var. Ancak biz hukukçuların yani ortaya o hukuki çerçeveyi çıkartırken herhangi bir tarafa çekmeden e, bu çerçeveyi çıkartıyoruz ve bu konseyin bütün yapılarıyla da bu yüzden görüşüyoruz. Yani e, Türkiye'deki mevcut sistem e, artık bir insan hakları krizidir, artık bir hukuk krizidir. Yani hem Kürtlere dönük olarak e, yaygınlaşmış bir hukuk krizidir, hem de artık Türkiye'nin batısını etkileyecek noktaya, Türkiye'nin batısını da etkisi altına alan bir hukuk krizine dönüşmüş durumda. Yani Türkiye birçok konuda kendisini örneğin Gurban grubu dosyasında bu cezanın istisnai olduğunu iddia ediyor. Ölünceye kadar hapis cezasının istisnai olduğunu iddia ediyor. Ancak istisnai bir ceza olmadığını biz hukuki argümanlarla ortaya koyabiliyoruz. Yine rakamlarla ortaya koyabiliyoruz. Her ne kadar Türkiye açık açık rakam paylaşmasa da hukukçuların hem yapacağı hukuk, hukuki başvuruların önemi var, hem de hukuki başvuruların ak- akabinde e, bununla ilgili gerçekleştir- gerçekleştirecekleri diplomatik görüşmelerin de önemi var. Çünkü hukukçular bu meseleyi e, siyasi görüşü ne olursa olsun tamamen objektif bir şekilde ortaya koyabiliyorlar ve bunun Kürt halkı nezdinde ve özellikle de Sayın Öcalan nezdinde istisna adı altında nasıl olağan bir uygulamaya çevrildiğini, nasıl olağan bir hukuk e, yani e, e, olağanüstü hukukun nasıl olağan bir hukuk olarak Kürdistan'da e, işletildiğini ortaya koyabiliyoruz açıkçası. E, bu konuda ayrıca biz e, zaten e, temaslarımızı sürdürüyoruz. Geçmiş aylarda e, Avrupa Konseyi parlamenterlerine ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi üyelerine de e, bu durumu izah eden mektuplarımızı da yollamıştık. Birebir gerçekleştirdiğimiz görüşmelerin dışında neredeyse bütün parlamenter ve üyelere, e, komite üyelerine e, durumu izah eden, özellikle umut hakkı bağlamında durumu izah eden mektuplarımızı da yollamıştık. Açıkçası son dönemde görüştüğümüz e, çoğu parlamenter ve özellikle Bakanlar Komite üyeleri, komitesi üyeleri zaten umut hakkı ile ilgili son gelişmelerin tamamından haberdarlardı. Ancak biz bunun e, arka planını aktarma konusunda ve Türkiye iç kamuoyunda nasıl tartışıldığı konusunda da bilgi veriyoruz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yakın zamanda özellikle Sayın Öcalan için umut hakkının e, söz konusu olmadığına dair beyanları var. Ya da e, geçmiş zamanlarda Yılmaz e, yine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un Gülen cemaati üyelerine ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet vermekle övünen ve bu konuda rakam vererek övünen bir röportajı var basında. Şimdi iç kamuoyunda bunu yapan e, bir e, hükümet var. Bir taraftan da komitenin önüne işte yargı reformu olduğunu, insan hakları ya, e- eylem planı olduğunu ve bu işte bir çözüm süreci olduğu ve reformlar gerçekleştirdiği yönünde e, beyanatta bulunan, iddialarda bulunan bir hükümet var. E, bu manipülasyonu biz görünür kılabiliriz. Yani bu imkanlara biz sahibiz çünkü aynı anda iki süreci de takip eden e, taraflar olarak. Bunu teşhir ediyoruz aynı zamanda. Biz umut hakkı ve tecrit tartışması yaparken şunu özellikle baştan söylüyoruz zaten. Umut hakkı Ee, ve Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğündeki o yasal engeller Türkiye'nin yasaları ile ilgili yapısal bir sorun. Uygulanabilmesi için önce yasaların değiştirilmesi gerekiyor. Ancak İmralı'da bugüne kadar uygulanan tecrit ve devam eden tecrit Türkiye'nin mevcut kendi yasalarına aykırı bir uygulama. Hükümlü bir mahpusun avukatıyla, ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olsa dahi bir mahpusun avukatıyla görüşmesi izne tabi değil. Zaten e, infaz yasasında e, ve diğer yönetmeliklerde e, avukat görüş hakkına ilişkin düzenlemeler var. Yani Sayın Öcalan'ın avukatlarıyla düzenli görüşmesine, hatta düzensiz, dağınık, kendilerinin belirleyeceği takvimlere göre görüşmesinin e, önünde bir yasal engel yok. Şu anda fiilen birkaç görüşmenin e, gerçekleşmiş olması bu tecritin sonlandığı anlamına gelmiyor. Neden bu anlama gelmiyor? Çünkü ortada e, kendi yasasına uymayan bir e, hükümet pratiği varken bu yasasına uymamaya, uymaya ya da uymamaya devam edip etmeyeceği konusunda bir teminat yok elimizde, bir yasal güvence yok elimizde. Örneğin e, Temmuz iki bin yirmi dörtte e, Türkiye Türk hükümeti e, Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite toplantısında ısrarla Sayın Öcalan'ın avukat görüşü yapmasının önündeki engellerin üst üste aldığı disiplin cezaları olduğunu söyledi. E, ancak yani disiplin cezaları süresiz olarak e, ya da bir cezalandırma biçimi olarak sürekli olarak verilemez. Yani bu Birleşmiş Milletler'in standartlarına da aykırı. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler raportörleri sordu. Yani sizin yasalarınızda bir mahpusa nereye kadar e, disiplin cezaları verilebiliyor? Sizin yasalarınız nereye kadar izin veriyor diye. Bunu hükümet cevap vermedi. Şimdi bu hükümetin vermediği cevap da bize hala ortaya koymadığı teminatın yokluğu anlamına geliyor aslında. Hala bu hükümet yeniden ortaya disiplin cezalarını çıkartarak, ki o disiplin cezalarının sürekli verilmesi de kendi yasalarına da aykırıydı. Yeni, yeniden disiplin cezaları çıkartarak bu tecridi tekrar fiilen e, yani tekrar ortaya çıkarabilir. Bu avukat görüşmelerini tekrar fiilen engelleyebilir.